Merak etme abi. Ben şimdi güzel bir de temizlik yaparım.
Ha öyle. Çürükleri falan da at çöpe.
Atarım Cafer abi. Sen bana bırak.
Şu 15 günde tak tak Sedat ne götürdü biliyor musun halden?
Götür o insafsız abi.
Katilin de yoluma hoşuna gidiyor herhalde. Biz yapsak doğrar şerefsiz.
Hı.
Ha.
Halil Bey yine gelemedi.
Gelemez Yusuf abi. Kanepede yatıyor salonda.
Yapma be.
Sultan Hanım odaya almıyor.
İyi yapıyor vallahi abi, iyi.
Ne o Yusuf Efendi? Beni mi çekiştiriyorsunuz?
Yok canım öyle. Bir şey sordu da.
Babamı konuştuk Sultan Hanım, babamı.
Halil Şehir.
Hay o sizin babanıza da, Halil şehrine de, tövbe estağfurullah. Yani zorla günah sokuyorsunuz insanı. Aa, sırtım sırtım sırtım.
İyi sabahlar, kolay gelsin.
Hoş geldin enişte.
Hoş bulduk. Babacığım yok mu?
Yok.
Hayrola, hasta mı yoksa?
Yok bir şey, evde. Allah cezasını versin senin o babacığının.
Söyleme öyle canım. Niye versin, Allah göstermesin.
Söyletmesin o da. Ne dirliğimiz kaldı ne de huzurumuz. Tutturdu evde bir Halil şehir, Halil şehir. Sen de laf mı dinliyorsun be orada, dikilme öyle.
Yok bacım, ne lafı?
Hadi Adem. Sultan Hanım canı sıkın zaten.
El aleme laf lazım. Biz burada derdimizle uğraşıyoruz.
Ne oluyor aslanım? Sultan Hanım yine barut gibi maşallah.
İyi oluyor enişte. Babam hizaya giriyor yavaş yavaş.
2-1 galibiz enişte.
Aferin be. Hadi bakayım. Bakkal efendi doldur. Bunlar seni ilgilendirmez.
Baş üstüne beyefendi.
Avantalarını da unutma. Yengeç ne yapıyor?
Yengeci de şutladı Sultan Hanım enişte. Geçen gün yemek bile vermedi.
<laughs> Helal olsun.
Hah, babam geldi.
Oo. Babacığım iyi günler. Öpeyim.
İstemez, öpme. Şuradan bana bir parça ekmekle peynir ver Yusuf.
Vereyim Halil Bey.
Aç mısın babacığım?
Niye sordun?
Hiç canım öyle. Uykusuz görünüyorsun.
Uyumadım ki bütün gece kerevetin üstünde.
Vah babacığım vah.
Niye güldünüz? Kırarım boynuzunuzu. Ne var bunda gülünecek iblis?
Öyle baba, aramızda.
Öyle babacığım. Sana gülerler mi? Ne hadlerine? Aralarında.
Kes kes. Bana onları müdafaa etme.
Babacığım nasıl gidiyor Halil şehir işi?
Halil şehir bassın inşallah.
Senin aklın ermez o işlere. Doldur sepetini yallah. Sen bir kapıcısın.
Niye ermesin canım? Allah Allah. O da senin kadar bu piyasanın içinde bir insan. Yani kapıcı olunca.
Ben onunla konuşuyorum Sultan Hanım.
Ben de öyle sordum zaten babacığım. Sinirlenme. Ayakların üşüyor mu geceleri?
Ne dedin?
Şey için söyledim. Yalnız yatıyormuşsun da kanepede. Buz gibi olur ha.
Ne konuşuyorsun müşterinin yanında? Ayakların, ellerin. Kırarım boynuzunu iblis!